Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda sizlere PayU A P I'nin kullanımı ile alakalı bilgi vereceğim. Bu işlem için öncelikle proticaret nokta org adresinden PayU A P I ödeme sistemi satın almanız gerekmektedir. PayU A P I lisansı satın aldıktan sonra yönetim panelinde lisanslar menüsünden yeni lisans ekle seçeneği ile lisanslarınızı güncelleyebilir ve PayU A P I lisansınızı aktif hale getirebilirsiniz. PayU hesabınızı entegre edebilmek için öncelikle PayU sayfasından giriş yapıyoruz. Yönetim panelinden e-ticaret yönetimi, site tanımları, ödeme tanımları ve PayU A P I post tanımları seçeneğini tıklıyoruz. PayU'nun bize sunduğu yedi farklı banka bulunmaktadır. Akbank, Bank Asya, Finans Bank, Garanti Bankası, Halk Bankası, İş Bankası ve Yapı Kredi. Bunların her birini aynı PayU kod ve Secure Key ile birlikte entegre etmemiz gerekecek. Bu işlem için PayU'nun sayfasında hesap yönetimi seçeneğinin altından hesap ayarları seçeneğine tıklıyoruz. Sayfanın aşağısına doğru indiğimizde anında ödeme bildirimi, I P N bilgileri zaten burada yer almaktadır. Entegrasyon ismini kopyalayarak öncelikle ilk baş entegre edeceğimiz bankamızın adını yazıyoruz. PayU tanımları içerisinde bir tane varsayılan banka olması gerekiyor. Eğer normal banka sanal P O S'u da kullanıyorsanız PayU'nun yanında ikisinin toplamda bir tane varsayılan bankası olması gerekmektedir. PayU kod kısmına entegrasyon ismini yazıyoruz. Kodlama anahtarını kopyaladıktan sonra da yönetim panelinde PayU Secure Key kısmını yapıştırıyoruz. Şu an için Akbank PayU hesabımıza entegre oldu. Aynı işlemi diğer bankalar için de yaparak aktif hale getirebilirsiniz. PayU sayfasındaki üst paneldeki bilgilere bakmak gerekirse PayU sayfasında havale indirimi sunabilir, tek çekim indirimi veya tek çekim işlemlerde ekstra ücret ilavesi yaptırabilirsiniz. Bunun için de indirim veya ilave kısmını güncelleyerek size uygun bir şekilde müşterilerinize sunabilirsiniz. PayU A P I kullanımını tamamladık. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.